Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere Xiaomi Mi sekiz Lite ekran değişimini yapacağız. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ön ekranı komple çatlak ve iç ekranında sorunlu bir şekilde. Bunu şimdi sizlere değiştirmiş sağlayacağız. Değişim esnasında sorularınız, önerileriniz, görüşleriniz varsa bize iletebilirsiniz. Ekran değişim esnasında nelere dikkat edeceğimizi tek tek size göstereceğiz. Evet, şu anda Xiaomi Mi sekiz Lite telefonumuzun ön ekran değişimi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun arka kapağına ısı uygulayarak yapışkanın dahi sökülmesi için. Evet, şu anda telefonumuzun arka kapağına ince bir jiletin veya panayla ve herhangi bir kartvizitle, kartvizitle arkadaşlar arka kapağını açıyoruz gördüğünüz gibi. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin dört bir yanına hizmet vermekteyiz. Yerimiz Kadıköy İstanbul'da. Ücretsiz kargo hizmetimiz var dediğimiz gibi. Veya metro, metrobüs Marmaray'ı kullanarak Söğütlü Çeşme durağına geldiğinizde yerimiz Hasanpaşa İş Bankası'nı geçince hemen sağ köşe başında Tufan İletişim tabelasının olduğu yerdeyiz. E, şu anda Xiaomi Mi sekiz Lite ön ekran değişimi yapıyoruz. Arka kapağımızı açtıktan sonra aldığımız zaman bakın orada gördüğünüz filmden ilk önce bağlantıyı söktükten sonra almamız gerekir oradan. Dikkatli ve yavaş bir şekilde, filme zarar vermeyecek şekilde. Şimdi telefonumuzun arkasında bulunan vidaları tek tek açacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuzun vidalarını tek tek alıyoruz. Telefonumuzun vidaları boyutları farklı boyutlarda olabilir. Buna dikkat ve özen göstermemiz gerekir. Evet, telefonumuzun şu anda Xiaomi Mi sekiz Lite bazı vidalarımız siyah, bazıları metalik silver. Bunların boyutları farklı olduğu için buna dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Uzun vidayı kısa vidanın yerine taktığınız zaman telefonunuzun anakartına zarar vermiş olursunuz. Evet, Tufan İletişim olarak bu arada Xiaomi modellerin telefonların ekranlarının haricinde cam değişimi de yapıyoruz arkadaşlar. Neredeyse ekran fiyatlarının üçte biri veya dörtte biri fiyatına cam değişimi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, telefonumuzun vidalarını tek tek aldıktan sonra bakın oradaki flexlere, filmlere dikkat etmemiz gerekir. Birisi bakın o söktüğümüz batarya filmidir. Anakart onarımında kesinlikle ve kesinlikle işlem yaptığınız zaman öncelikle telefonumuzun bataryasının akımını anakartta kesmemiz gerekir. Herhangi bir kısa devre oluşmaması adına. Ondan sonraki parçalarımızı anakarttan tek tek sökeceğiz. Dikkatli ve yavaş bir şekilde arkadaşlar. İşlemlerinizi yaparken hiç, hiç acele etmenize gerek yok. Herhangi bir desteğe ihtiyacınız olduğunda bizim YouTube kanalımız üzerinde olsun veya web sitemiz üzerinde canlı destek WhatsApp hattımız var. Oradan sorularınızı bize iletebilirsiniz. En kısa sürede arkadaşlarımız size yardımcı olacaktır. Evet, telefonumuzun flexlerini açtıktan sonra şimdi ön yüzüne tekrardan ısı uygulayarak telefonumuzun ekranını kasadan ayıracağız. Telefonumuzun bakın orada gördüğünüz gibi komple kırık, çatlak bir şekilde orası. Şimdi ekranımızı alacağız. Yerine yeni bir ekran uygulayacağız. Ekranı da uygulayacağımız yer iyi bir şekilde temizlememiz gerekir. Biz ekran takacağımız yeri komple güzel bir şekilde hem telefonun anakartını hem de bütün parçalarını periyodik bakımda geçiriyoruz bu arada. Evet, şu anda Xiaomi Mi sekiz Lite ekran değişimi sağlıyoruz sizlere.
Evet, gördüğünüz gibi kasamızın üzerindeki bulunan bütün parçaları temizledik güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yeni takacağımız ekranı test edeceğiz. Ondan sonra yapıştırma işlemlerine geçeceğiz. Bizim size tavsiyemiz de bu yönde. Yeni ekranlarda bazılarında sorun çıkabiliyor. Onun için ilk öncelikle telefonumuzun ekranını test edeceğiz. Ondan sonra yapıştıracağız. Çünkü alacağınız firmalar bazılarında bazı ekranlarında sorun çıkabiliyor. Ve bizi tercih ederseniz zaten test etmeden hiçbir şekilde ekranı takmıyoruz. Telefonun genel testlerini yapıp o şekilde işlemlerimizi yapıyoruz. Ve şu anda telefonumuzun ekranı test ediyoruz.
Evet, ekranımızın testlerini yaptıktan sonra öncelikle esnek bir yapışkan telefonumuzun ekran kasasına uygulayacağız. Ekrana herhangi bir zarar vermemesi adına. Ondan sonra ekranımızı yapıştıracağız. Başarılı bir şekilde telefonumuzun ekranı olsun, diğer parçalar olsun temizledik. Bakımını yaptık. Şu anda ekranımızı topluyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda işlemimiz sona ermiştir. Bizi izleyip takip ettiğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız seviniriz. İyi günler dileriz.
Oradaki patronun içinde. Ahmet Usta. Yemiyor.
Salim.
Gel ya.
Teşekkürler.
Come here. Maaşı büyük çıkmış.
Yapıp çıktı
Hmm.
Daha da çalışıyor.
Yapıp yapması.
Metin'in yanında çalışmak istemiyorlar.
Hı.
Metin ona yapıyor, para vermiyorlar, telefon veriyor. on beş ben her ne zaman çıkmış o Metin yanında çalışmak telefon veriyor sürekli. on beş gün çalışmış telefon veriyor.
Arka
Abi yok arka cam.
Arka cam yok mu? Kamera cam yok.
Kamera camı yok, kapalı.
Allah Allah, nasıl yok ya? Ben almıştım ama sonra.
Barış ben abi.
Kasanın, kasa, ekranda kasa değil mi? Yok değil mi? Hemen götür Yazıcıoğlu'nun tam karşısında e, Samsung'un servisi var ya, Samsung servisini görüyor biliyor musun? Eke Teknoloji'de. Yazıcıoğlu'nun tam karşısına bak, köşe bina köşede bir köşe.
Ya kapıyı jakarta alo.
Hı?
Tara.
Yok canım, ne işi var ama şu anda? Teknolojide. Metin yana götür, ses alıp demiş acil değiştirsin diye. Dur bir dakika. Bir dakika bekliyorum gel.
Bitti mi arka?
Camı var abi.
Var mı arka camı?
Şey kamera camı.
Var mı kamera camı? Kamera camı var değil mi? Ben biliyordum var ya.
Var var. Sana arka kapak yok. Arka
Ha, kapak var mı? Ha, kapak mı yok?
kapak yok.
Ha.
Adam orada. Yok ya.
Ne yapıyor?
Adam.
Bu kapak alırız.
Müşteri.
Şimdi takmayalım bu. Cam değişimi
Evet.
Ne?
Telefon ver.
Ne? Hayır.
Bitti mi ki?
Onu söker.
Bitiyor.
Hazır.
Versene, alayım mı telefonu? Bir dakika.
Zaten yüz yirmi T L almışsın ha.
Arka kapağı bitince şeyde alırız. Kim almaya giderse hatırlatın ha.
Ab abone ne bu abone? <laughs>